Selamlar. Bugün sizin için Valorant'ta ping sorunundan bahsedeceğim. Benim gibi ping sorunu yaşayan pek çok insan vardır diye düşünüyorum ama benimki biraz üst seviyede. Spike hücum oynarken bile 1100 pingde oynuyorum. Hatta poligona girdiğimde bile pingim oluyor. Öyle düşünebilirsiniz. Poligonda bile pingle oynuyorsam artık zaten onun içerisinde normal bir oyun oynamam imkansız. Bana çok fazla soruyorlar neden ranked girmiyorsun diye. Birazdan sebebini göstereceğim. Pingle nasıl oyun oynanır bunları size şimdi uygulamalı olarak göstereceğim. Öncelikle pinginiz olduğunda siz herhangi bir skillinizi kullanamıyorsunuz. İsterseniz bunun örneğine bir bakalım. Haven'da örnek veriyorum. Sage aldım çünkü pingim olduğunu biliyorum. Birazcık daha geriden oynamam gerektiğini düşünüyorum. Ultim var, heal basabiliyorum ama ikisini bir basamadım. İsterseniz şimdi onu izleyelim.
Aldım.
Kuvvet işareti kurdum. Burası.
Sağ tarafa doğru jet.
Abi Sage beni kaldırır mısın?
Kaldıracağım da şu anda 1100 pingim var bak.
Silah.
Sol tarafta.
Çekilin yolumdan.
Evet, gördüğünüz gibi becerimi istediğim kadar tıklasam da kullanamadım. Yani bir kere tıklamakla da olmuyor, 10 kere tıklamakla da olmuyor. Bu şekilde beceri kullanamaz hale geliyorsunuz. Onun dışında bir de şöyle bir olay var. Şimdi onu da size uygulamalı olarak göstereceğim. 1100 pinginiz olduğunda siz ne kadar hareket ediyorsanız edin size duvarlara yapışmış olarak gösteriyor. Mesela örnek olarak göstereceğim videoda ben normalde A side'ın içerisine girdim kendi ekranımda. Ama bu şekilde baktığınızda, yani videoya baktığınızda ben orada duvarda yapışmış gözüküyorum. Ve insanlar orada dalga geçiyor benimle. Çünkü bazen şey diyorlar işte duvardan geçilmiyor haberin olsun. Zaten 1100 pingim olduğu için ben zaten oradan duvardan gitmiyorum. Duvardan gidilmeyeceğini de biliyorum. Zaten şimdi göreceksiniz. Ben kendi ekranımda A side'a giriyorum. Ama onların ekranında tabii ki ben duvarlara yapışmış gözüküyorum. İsterseniz ona da bir bakalım.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Sage'i tekleyin de yürüsün ya. Pink'ten yürüyemiyor.
Ben şeyde kendimde A site'da gözüküyordum.
Hadi ya.
Evet, gördüğünüz gibi sürekli bir ışınlanma söz konusu. Siz başka yere gittim sanıyorsunuz ve aslında başka bir yerdesiniz, bambaşka bir yerdesiniz ve kenarda köşede bir yere takılı kalmış oluyorsunuz. Bu şekilde de bir problemim var maalesef. Bu arada pingle beceri kullanmaya çalıştığınızda becerinizi aslında olması gereken yere atıyorsunuz ama sizi ışınladığı için bazen beceriniz size geri gelebiliyor. Bunun da örneği var. İsterseniz şimdi ona bakalım.
Senin 9000 pingin var hacım senin.
1100 pingim var lütfen.
Sen hareket ona takılmıyorsun yani.
Suriye ziyaretindeyim sanırım.
Savaş!
Ping ping ne ya?
Bariyer kuruldu.
Eyvallah kuvvetli savaş için hacım.
Aa, 3 tane mid var. İkisi pencere tarafında. Solunda var reis.
Evet, gördüğünüz gibi Sage ile ben buz attım ama o buz geri dönüp bize doğru geldi. Bunun hakkında da yapabileceğimiz bir şey yok. Bu arada bu ping problemi sadece oyun içerisindeyken olmuyor. Alıştırmadayken, poligondayken, onun dışında ölüm kalım savaşındayken ben bunu her yerde görüyorum. Poligonda da geldiği oldu, ölüm kalım savaşında da geldiği oldu. Hatta bununla ilgili bir video çekmiştim. 1100 pingle ölüm kalım savaşı atmak diye. Ondan da size küçük bir kısım göstereceğim. Orada da önemli bir detay var. Burada vurmayı bırakıyorum ben. Kendisi vuruyor. Mesela <laughs> orada da değilim gördüğünüz gibi. Bizim rank yine bildiğiniz gibi. <laughs> Bir görünüyor bir yok oluyor adam. <laughs> Ben orada da değilim ama. 1098 ping.
Evet, gördüğünüz gibi ben adamların olduğu yere sıkıyorum aslında ama aslında onlara hiçbir şekilde mermi gitmiyor ya da onlar gittikten sonra benim mermim oraya sıkmaya başlıyor ya da çevresine bir yerlere. Ya da ben farklı bir yerdeyken oradan ölmeye başlıyorum. Yani aslında ben tam ortadayken onlar sağa ya da sola sıkarak beni öldürmüş oluyorlar. Bunları da size gösterdim. Ping aslında bizim çok büyük bir sorunumuz. Buna da bir şekilde çözüm bulmak lazım diye düşünüyorum. Bu videoyu Pingsiz bir Türkiye istiyoruz başlığı altında çekmek istiyorum. Çünkü yakın zamanda zaten bununla ilgili tweetler atılmıştı. Ben de yüksek pingle oynayanlardan bir tanesiyim ve bunu gerçekten biliyorum. Her gün oynadığımda bununla karşı karşıya geliyorum. Oyun ortasında ani ping yükselmelerim oluyor ve arkada hiçbir sekmede açık değilken ve interneti benden başka hiç kimse kullanmıyorken oluyor bunlar. Bunları da belirtmek istiyorum. Bu yüzden bana şey demeyin, işte arkada 10 sekme açık değil mi diye sormayın. Gerçek internetim benim böyle. Benim böyle bir internet sıkıntım var. Eğer sizin de varsa bunu aşağıya yazın lütfen. Evet, bugün size Valorant'ta 1100 pingle nasıl oyun oynanır ya da nasıl oyun oynanmaz onu gösterdim. Eğer sizin de ping probleminiz varsa bununla ilgili yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni desteklemek için ByNoGame üzerinden bağış gönderebilirsiniz. Adımın yanındaki katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Eğer maddi olarak destekte bulunamıyorsanız videoma like atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.